Kurban Bayramı'nın önemi nedir?
Kurban Bayramı'nın önemi e, Hazreti İsmail Aleyhisselam Allahu Teala'ya e, kurban olması için e, onu e, çocuğunu kurban etti. Evet, yemin etti, doğacağı zaman e, ona şey verdi. Eğer oğlum olursa sana kurban edeceğim diye adadı. O zaman e, Allahu Teala tabii ki onu doğduktan sonra hep onun rüyasına girdi. O zaman dedi ki e, sen dedi kurban etmen lazım onu. Oğluna söyledi. Baba sen nasıl emrolundunsa öyle yap dedi. O da teslim olanlardan oldu. Elhamdülillah sonra koç geldi onun yerine de. Çok şükür.
Son dönemlerde kurban bayramlarında genelde tatile gidiyorlar. Hani aile ziyaret.
Aslında memlekete ailelere gitmeleri lazım. Sıla-i rahim yapmaları lazım.
Niye böyle oldu abla?
İnan ki çok biz zor şey zamandayız.
Bayram gelse de hemen tatile gitsek.
Biz ta Almanya'dan geldik. Memleketimize gidiyoruz, kurban yap- bayram yapacağız diye. Rabbim inşallah bizden sonra gelen nesillere de Rabbim aynen.
Olması gereken bu değil mi? Bayramda bizi büyükler beklemiyor mu?
Aynen. Anne babalarımız bekliyor. Büyüklerimiz bekliyor. Bizden sonra gelen nesillere Rabbim yardımcımız olsun inşallah. Onlar da kafalarına bir dank eder de şey yaparlar. İnşallah. İnşallah.